Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, Güzel Soru arkadaşlar ve paylaşmış kanalındayız. Bugün konumuz ise Teog gençler. Teog hakkında konuşacağız ve direkt arkama doğru koşmak istiyorum gençler. Ee, şöyle de yazayım gençler. Bir kayın hesabındayım yine. Ee, zaten bir önceki bölümde bahsetmiştim neden bir kayın hesabında olduğumdan falan filan. Ee, şu, şu chest'i almadan ee, kardeşim seni kesmek zorundayım. Bakma lütfen. Ee, çünkü team olamayacağım. Ee, videodayım gençler, hani kişiyi azaltmak adına e, şeyler yapmak zorundayım hani, çünkü videonun uzamaması adına e, yani video uzamasın gençler, boşu boşuna videoyu uzatmayayım. Hani sizlerle zaten video dışı team oluyorum. Ee, bir kay yani bir kayın hesabında olduğumu da söylüyorum, merak etmeyin. Ee, şunu dokuza atarsak abi, şunu da ikiye atarsak, şunu da şöyle, tamamdır. E zaten yazıyorum gençler. Zaten şöyle C T R L V yaptım. Ben Furkan Aslan gençler. Bir kayın arkadaşıyım. Bir kay değilim yazdım. Ee, o işte bir kay abi falan filan dediklerinde direkt cevabı kopyala yapıştır pat diye yazıyorum yani. Merak etmeyin. Oh shit. Ben bunu e, on altıda unutmuşum. Özür dilerim. E, F P S düşmesinin sebebi Allahu Ekber ya abi. Bifteye attık, görüyor musun? Tekrar çöpün içine geçtik. Hemen gidip o kardeşimizi de keselim yani, çünkü ee, yani videoyu uzatmasın. Hemen gidip keselim. Şu üstten bir olta bulursam cidden çok hoş olacak. Ee, bugün de dediğim gibi Teog hakkında konuşacağız. Teog sınavım var bildiğiniz üzere. Ve bunun hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Ee, böyle bir yedi sekiz kişi veya altı kişi kalsın bahsedeceğim ve ben devam ediyoruz gençler, kusura bakmayın, <laughs> küçük bir oda baskını yedim. Şuradan abi e, benim direkt olta bulmam lazım çünkü oltasız yapamam. E, yani en gerek duyduğum şu an P V P araçlarından biri olta. E, ve sonra da çakmak yani. Bütün secondary'leri tamamlamam lazım. Of çok güzel. Tamam, o e, şeyi tamamlamasak da olur çakmağı. Şimdi direkt adamlara doğru koşmak, yardırmak istiyorum. Şurada bir reis gördüm, ona doğru hemen gideceğim. E, tamam abi, seni gördüm, gel buraya. Bu benden kaçacak. Bu izleyici. Abi takım diyor. Ee, videodayım. Kusura bakma olamam. Diyeyim. Hemen böyle.
Ben de seni kesmek zorundayım. Özür dilerim. Cidden çok özür dilerim. Kılıçla boostladım adamı bildiğin ama dediğim gibi videodayım ve videoyu uzatmamak adına yap- yapıyorum her şeyi. Yoksa video dışı team oluyorum zaten. Görüyorsunuzdur. Ee, yani Badlion'a girerseniz görürsünüz. Neyse zaten e, o kadar da yani bir kayın hesabına giriş yapmıyorum. Sadece video çekeceğim zaman giriş yapıyorum. Oh shit, holy shit. Hemen hüplet şunu. O arkadaş diyor ki gel kaşı beni. Ee, gidip kaşıyacağız şimdi arkadaşı. Gel. Gel gel seni bir güzel kaşıyayım ben. Ee, ha işte. Önce dalıyor sonra kaçıyor. Aklınca taktiğe çıkacak abi. Ee, küfür etmek istemiyorum cidden. Ee, küfür etmeyeyim şimdi. Yazık olur adama. Yani kendini çok zeki sananlar var. Cidden çok zeki sanıyor kendini. Neyse gençler, yani dediğim gibi T E O G sınavım var ve bunu ya bunun için cidden aylardır çalışıyorum bu T E O G sınavı, bildiğiniz üzere hayatınızı belirliyor. E, lütfen hani siz, siz de bu sınava girecekseniz kesinlikle çalışın. E, YouTube'u falan boş verin. Ben YouTube'a ara vermedim sizler için, T E O G sınavım için. Sadece bir hafta ara verdim. O da yani birinci yazılar için ara vermiştim. E, daha da vermeyeceğim zaten. Vermem zaten. Yani sizleri bu, yalnız bırakmayacağım daha. Ondan emin olabilirsiniz. Arkalanacağım gibi bir his geliyor içimden. İyi arkalanmadık abi. Şimdi hemen şunları şuraya atalım abi. At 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 at. Ee, at şunları, at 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 abi. Tamam. Güzel, şunları at. Ee, on altı tane ekmek yeter bize. Tamam. Baya baya güzel, baya güzel. Şimdi birisiyle team olmam lazım. Bir ile team olmam lazım açıkçası. Ve bunlar biriyle abi team oldular ya. Sen ne yapıyorsun? Niye dalmadı ben de anlamadım. Lan ne var ne var, bana niye dalıyorsun salak? Gel şunu beraber öldürelim işte. Diamond kılıç. Gücü. Abi. Ölüyorum. Öldüm. Tamam abi güzel. Ee, ikimiz de aynı anda öldük zaten. Neyse gençler, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ee, üç güne kanalda falan diyecektim. Neyse.
Yani Teog sınavında çalışın gençler. Cidden bayağı moralim bozuk hani benim. Çünkü hani T O G'a gireceğiz veya Teog bize girecek. Yani ikimizden biri birbirimize girecek ama e, bilmiyorum yani neler olacak. E, onun için siz ne yapın ne edin, çalışın. E, sakın yani pes etmeyin. E, hiçbir şeyde pes etmeyin. Yani benim sınavım büyük ihtimal yani bu da kötü gibi gelecek. Hani neyse, bir dahaki, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın ve bay bay.